Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Öncelikle sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Levent Arslan adım. Endüstri mühendisiyim. Kuruluşundan itibaren Ekip Mapics bünyesinde ürün koordinatörü olarak faaliyet göstermekteyim. 24 yılı sanayide geride bıraktık. Bizler uluslararası iş yönetimi ERP çözümlerinin Türkiye'deki üretim şirketlerine yerelleştirilmesi, implementasyonu hizmetlerini yürütüyoruz.
Hı hı.
Halihazırda global yazılım sağlayıcısı Infor'un Türkiye'deki distribütörü bizde.
Hı hı.
Özel olarak da üretim sektörü, işte otomotiv, kimya, makine üretimi, elektronik bu gibi sektörlerde işletmelerin uçtan uca tüm süreçlerini, yani satış, satın alma, üretimden tutun kalite, bakım yönetimi ve finansal yönetim, üst düzey raporlama olmak üzere bütün süreçlerini bir araya getiren ortak bir platform olarak bu çözümü sunuyoruz.
Peki firmanızın kurulu, yani 24 yıldır devam ettiğini söylediniz, devam ettiğinizi söylediniz.
Evet. Evet.
Kuruluşunda sizi zorlayan, size zorluk çıkaran olaylar nelerdi? Bunları nasıl aştınız?
Ya tabii ki şöyle söyleyeyim, sanayinin teknolojiye ve bilişime geçişi Türkiye'de biraz daha gecikmeli oldu. Yani bir 24 yıl öncesinde bu çok daha başlangıç aşamasındaydı. Şirketlerde genelde işleri yapıla geldiği şekilde devam ettirme kültürü biraz ağırlıklı. Değişim kolay olmuyor.
Hı hı.
Yani yönetimde değişim, iş yapma biçimlerinde değişim de zaman istiyor. Burada en çok zorlandığımız alışageldik yöntemlerle yeni koşullarda rekabette kalmanın zor olacağını, yüksek teknolojiyi, bilişimi üretim sektörünün içinde kullanmanın kaçınılmaz olduğunu ikna etmek oldu. Ama hızlıca yol alındı. Şu an bakıyoruz artık pek çok sanayici işi yapmanın yanı sıra nasıl yaptığınız ve nasıl yönettiğinizin de önemli olduğunu öğrenmiş durumda, algılamış durumda.
Hı hı.
Bizler de bu anlamda üzerimize düşen payı yapıyoruz.
Peki genç girişimcilere, kendi ayakları üzerinde durmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Valla iyi gözlemlemek gerekiyor her şeyden önce ve sabırlı olmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani öyle günümüzde biraz bir şey var, hani böyle bir Silikon Vadisi, bir Steve Jobs, hani böyle Amazon, hani öyle çok çabuk olmuyor. Bir konuda fikir üretmek için, yeni bir şeyler yaratmak için öncelikle o konuda iyi bir altyapının olması lazım.
Hı hı.
Yaptığınız işi iyice benimsemeniz lazım. Ondan sonra da daha farklı, daha iyi nasıl yaparımı kafayı yormak gerekiyor. Diyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederim hem bilgilendirmeniz hem de bize verdiğiniz tavsiyeler için. Görüşmek üzere.